Masalımız başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi masallar. Hayat bazen üst üste gelen zorluklarla bizleri yoruyor olabilir. Bazen uçmak isterken kanatlarımızın kırıldığını hissedebiliriz. Ama unutmamalıyız ki her küllerinden doğan bir zümrüdü anka vardır. Bugün sizlere düşse de yeniden uçmayı öğrenen bir kahramanın hikayesini anlatacağım. Bir zamanlar uzak bir diyarda gökyüzüne meydan okuyan görkemli kuşlar yaşardı. İçlerinde en genç ve en cesuru ise Alaz'dı. Alaz en yükseğe uçmak isteyen, rüzgarla yarışan bir kuştu. Ancak bir gün büyük bir fırtınaya yakalandı ve kanatları rüzgarın gücüyle kırıldı. Düşmenin acısı onu korkuttu. Artık asla uçamayacağını düşündü. Günlerce yeryüzünde sürüklendi. Umutları tükenmişti. Ama bir gün yaşlı, bilge bir kuş ona yaklaştı ve şöyle dedi: Gerçek uçmak sadece kanatlarla olmaz. Asıl yükseliş zihinde başlar. Bu sözler Alaz'ın içinde yeni bir kıvılcım yaktı. Önce inancını topladı. Sonra kanatlarını güçlendirmek için sabırla çalıştı. Yorulsa da vazgeçmedi. Günler, aylar geçti ve nihayet o an geldi. Alaz yeni kanatlarıyla gökyüzüne yükseldi. Ama bu kez sadece uçmuyor, özgürlüğün ve mücadelenin anlamını da biliyordu. Belki siz de şu anda düştüğünüzü hissediyorsunuz. Belki kanatlarınız kırık, belki umutlarınız sönmeye yüz tutmuş. Ancak unutmamak gerekir ki en güçlü uçuşlar en derin düşüşlerden sonra gelir. Siz de Alaz gibi küllerinizden doğabilirsiniz. Çünkü asıl kanatlar içinizdeki inanç ve azimdir. Şimdi derin bir nefes alın, silkinin ve unutmayın. Sizin de içinizde bir zümrüdü anka var.